Fransa, özellikle kırsal bölgelerde giderek büyüyen doktor açığını gidermek için ilginç bir çözüm geliştirdi. La Box Médicale şirketi tarafından tasarlanan seyyar konteyner muayenehaneler, doktor bulunmayan alanlara yerleştiriliyor. Kabinlere giren hastalar, video bağlantısı üzerinden bir doktora bağlanarak kendi kendilerini muayene ediyor. Doktorlar uzaktan rehberlik ederek teşhis koymaya çalışıyor. Kabinlerde, bir doktor muayenehanesinde bulunan stetoskop, tansiyon aleti ve kulak-burun-boğaz muayene cihazları yer alıyor. Tagesschau'da yer alan habere göre, uygulamadan yararlanan hastalar, erişim kolaylığı, hız ve pratiklik açısından memnuniyetlerini dile getiriyor. La Box Médicale yöneticisi Sebastien Tachichais, sistemin temel amacının teşhis ve tedavi arasındaki süreyi kısaltmak olduğunu belirtiyor. Tachichais, teknolojinin sağlık hizmetlerine erişimi hızlandırabileceğini ve erken teşhisi mümkün kılarak önleyici sağlık hizmetlerini güçlendirebileceğini vurguladı. Şirket, ilerleyen dönemde psikolog görüşmelerini de bu sistem üzerinden sunmayı planlıyor. Ancak Fransız Hekimler Birliği, uzaktan muayene ve self-servis sistemlerini temkinli karşılıyor. Uzmanlar, bazı hastalıkların uzaktan yapılan muayenelerle doğru değerlendirilemeyeceğini ve hastaların her seferinde farklı bir doktorla görüşmesinin tedaviyi bütüncül yürütmeyi zorlaştırabileceğini belirtiyor. Bunun üzerine Tachichais, video muayenelerde tüm doktorların hasta kayıtlarına erişebildiğini ifade ederek eleştirilere yanıt verdi. Uygulama, kırsal bölgelerde doktor açığını doğrudan gidermese de vatandaşlara daha hızlı sağlık danışmanlığı sunması bakımından önemli görülüyor. Bölge sakinleri kabinleri, doktorun yerini tutmayan ama hayatı kolaylaştıran bir destek hizmeti olarak nitelendiriyor.